Selamünaleyküm Sadi dayıcığım.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür olsun. Ne iyi.
İlk önce hayırlı akşamlar diyelim ve röportajımıza başlayalım efendim. Ee, Sadi dayıcığım. Sadi dayıcığım.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Vallahi kahve verdiler, kahve içiyorum. Kahveyle de sigara içiyorum.
Sigara aslında sağlığa ve e, zararlıdır ve kö- kötü örnek olmayalım Sadi dayıcığım. Lütfen onu söndürür müsünüz?
Tabii bir daha çekeyim belki. <laughs>
<laughs> Lütfen. Sizden rica ediyorum. Peki teşekkür ederim beni kırmadığınız için Sadi dayıcığım. Sadi dayıcığım, gelmişten yani ufaklıktan şu yaşına kadar ufak kısa bir hayat hikayeni anlatır mısınız?
Kısa hikaye.
Kısa olacak. Yani çocukluğundan başlayabilirsin. Okuldan başlayabilirsin, askerlikten başlayabilirsin.
Ya okulum, o, okulum pek iyi değildi.
İyi, iyi, iyi olmayan da lazım bize.
Öyle mi?
Tabii de.
Mesele yok. Benim iyi değildi.
Tabii. Tamam, evet. Çocukluğunuz nasıl geçti bakalım?
Yukarı mahallede doğdum.
Evet. Kaç doğumlusunuz?
kırk altı doğumluyum.
Evet.
Babamın adı Tekine Kayamet. Anamın adı e, Deli Mısır'ın Ali'nin kızı Salih.
Evet, evet.
Ondan sonra Yukarı mahallede doğdum.
Gümüşoluk'tan.
Gümüşoluk'tan su içtim.
Oo, Gümüşoluk'tan su içtin bir de.
Tabii ki.
Hay be. Kimin Sadi dayısı ya?
He.
Kimin Sadi?
Ay yavrum işte.
<laughs> Evet.
He.
Ee, <laughs> hadi Sadi dayıcığım.
Ya nasıl duruyorsunuz lan beni?
Buyurun efendim.
Allah. Allah Allah.
Evet.
Dağda gezmediğim yeri yok, odun getirdim. Aran cirekleri getirdim. Aran kolları getirdim.
Bir, kışın, kışın ne diyordular?
Sütün yap, sütün yap.
E, e, he, sürütmede, sürütmede getirdin mi?
Sürütme. Sürütmede gezdim. Hem de kayabaşının o terste ayakkabının birini de bıraktım.
Ya, yaşımız kaç a, acaba bu, şimdi o zamanları?
Ayağım donmuş. O zamanlar ben yirmi beş yok yirmi beş yok ya. Ne arasın?
Almanya'ya gitmediydik daha değil mi?
yirmi üç yaşımda gittim çünkü Almanya'ya. yirmi gitmedim.
He.
on sekiz falan.
Bayağı sağ ya.
Peki.
Acayip tomruklar getiriyordu. Bir yükseklik tomruklar getiriyordu kanıyla. Ben onu nasıl koyuyordu o kanıya ben anlamıyorum yani.
Kanıya koyması kolay.
Benim hemen benim dedem rahmetli dedem şimdi şeye bir tomruk getirmiş de şeyin evine girmiş ya.
Tekerin arkaya taşı koyun, koca taşı. Oktan tarafı çeken. Zaten şeyin üstünde.
Buraya Kırıkhan'ın eve girdi onlar.
Eve girmişti. Orada
He, öyle.
Kanının üstünde.
yarmışlar biliyor musun? Anlatıyor bunu.
O
Yani oradan kızağına giriyorlardı bazen virajı alamayınca.
o tomruk, o tomruklar neredeydi biliyor musun? Kerim Ayak yolunun üstünde Kazandelen derler.
Ha, biliyor musun dedem?
Or, he, Kazandelen yani onlar adam bunlardan kucaklayamıyor.
Bundan iyisi olmaz da.
Onlar dört kişi getirdiler herhalde. Bu Güler dayı, dedem, Çotalı olan vardı Hacı emmi.
Doğru bir şey yok.
Çay içeyim.
Onlar şey yaptılar.
Valla şeyin ahura girdi orada da yarmışlar çıkaramamışlar. Değil mi?
Tabii tabii daha oradan çıkaramam onu mümkün değil.
Öyle öyle tabii evin için.
O zaman bu dikten girmiş oluyor.
Tabii canım oradan girmiş oluyor.
Neredeyse ben bilmiyorum.
Bu dikten girmiş oluyor.
Yani anlatıyorlar da.
Ha buraya kasabın evin arkasına.
Oradan girmiş oluyor.
Dedem çok dağcıymış ya. Çok tomruk şeylermiş ya.
He.
Hacı babam rahmetli.
Hı hı.
Çok dağcıymış. Abi böyle baktı mı şeye, tomruğa, şey, ağaca.
E, dururken ormanlar tükenmedi işte hep e, o zaman e, işte
Anlatıyor.
Ay Süleyman yeniden diyorlar ben gitmem ya. O kesilen yerler diyorlar bir sürü nüfus diyor ya.
sürer, sürer de.
Yani o kadar yani gitmek istiyorum gözüm almıyor.
Mecbur verecekler kızı. Çünkü vuruldu şişe.
Ee, öyle bir gelenek var değil mi?
<laughs>
Onu bir açsana ya, nasıl bir şey? Onu bir de bir açarlar nasıl bir şey var?
Nasıl? Ya şimdiki biz gelin almaya damadına gidilmiyordu ki kardeşim. Biz evde bekliyorduk gelecekti.
Yani şişeyi niye diktiler mesela? Onu anlat yani.
Onu vurursan gelini veriyor, yoksa vermiyor. Dire diyorlar.
Ha.
Allah.
Verecekler de dire diyorlar.
Oğlan tarafı işte şişeyi vurursa
Hı hı.
He.
e, gelini veriyorlar, yoksa vermiyorlar.
Evet, evet, evet.
Mesela eskiden şeydi mesela habe götürünce çatal dikiyordun bilmem ne diyorlardı yani öyle. O daha başka bir şey değil mi?
Velhasılı he. Şimdi zaten Abdülcüm suyun olmasa onun başkası vuramıyordu.
Biri vurdu vurmaya yalnız kimin olduğunu bilemiyorum ben.
İşte o, o tüfeğe o alışkın çünkü.
Ha bilemiyorum.
Tüfeğe nasıl vuracağını biliyor.
Evet.
Hı hı.
Tüfeğe nasıl vuracağını bildiği için de
Üç, üç taneydi lan. Üç, üç tane şişeydi herhalde ya.
Evet.
Üç şişe miydi? Bilemiyorum ya.
tek şey işte.
Öyle bir şey oldu.
Atın şey vuruyor.
Bu enteresan bir, ben ilk defa duyuyorum bunu ha.
Ya duyduk.
Bizim köyün şeyleri e, unutuldu bazı bazı
Hani şişe şişe dikerlerdi de böyle hani düğün evine işte bir yere zarar vermesin diye içkili olduğu zaman böyle şişe dikerlerdi hani vurmak için.
Evet, evet.
Es,
Bu öyle bir şey değil yani.
Yok yok.
esas Yunus'tan al, esas Yunus'tan alacağım kız.
Niye lan?
<laughs>
<laughs>
Onda da koyun kaldırtırıyorlar.
He?
Koyun kaldırtırıyorlar onda da.
Ya epey şey.
Hem koyun kaldırtırıyor hem de Delaplı'nın Mücafer, şeyin,
Yeter mi?
Ee, ben alayım dayıcım.
Mücafer'in şeyi vardı. Karısı Yunus'luydu ya.
Ee, Sadece konuşmak istersen e, devam ederiz.
Tabii bu şeyi e,
Tabii ki de e, e,
Yeter.
Yuncu gelmiş şeyden,
tamam.
Bir de biriktireyim de ondan
Yunus'tan. Yuncu
Tamam.
sonra.
gelince Lütfü'nün oraya vermişler bunu.
Şimdi nasıl biliyor musun? Bir dahakine buğday satacak.
Şimdi
Tamam. Bu
Ondan sonra e, fındık satacak.
Delaplı'nın e, ayaklarından sandalyeye bağlamışlar. Neyse cezası.
Kestane satacak bir dahakine.
Bu cezasını veriyor efendi
İnşallah, inşallah.
Onlar da sonraya kalsın.
şimdi.
Bir insan ömrünü
Ki Almanya'ya gidelim.
neye vermek?
Almanya'ya gidelim.
Evet.
Almanya'ya gittik.
Tabii buyurun efendim.
İlk gidişimiz kontratlı Stuttgart'ın Eislingen şehrine.
Evet. Evet. Evet.
Bir kağıt fabrikasına.
Esslingen mi Eislingen mi?
Eislingen. Bizimki Eislingen.
Evet.
Niye? Bunlar bizden sonra gittiler.
Kağıt firmasında on dört ay çalıştım.
Biz altmış altıda gittik. Bunlar yetmişte falan bilmem
Evet.
Köln'e geçtim.
kaçta gittiniz siz?
Ford'da on sene çalıştım.
yetmiş ikinin onuncu ayın yirmi üçünde işbaşı yaptı.
Ford'da on sene çalıştınız.
Senden evvel mi?
Ford'da on sene çalıştım.
Portalar bunlar.
Oradan durmadım.
He.
Hadi yavrum Leoni'ye.
Lohni'ye geldiniz.
Leoni'ye geldim.
Köln'ü atladınız mı?
Atlamadı. Dedik ya on sene çalıştık deyin kardeşim.
Fort'ta.
Kızmayalım lütfen. Lütfen. Sinirlenmeyelim.
Ben buna sinirlenirim.
Sadece Gümüşoluk'tan su içtim deyip de hani...
E canım ya yiğit yapmayaydınız.
Ben niye duymadım ya? Madem
Tabii. Buyurun. Şakası bir tarafı, evet.
Ne?
Buyurun.
Beş senede Leoni'de çalıştım. Beş sene.
Evet.
Ondan sonra Münih'e geçtim. Münih'te bir on senede Münih'te kaldım. Ondan sonra kesin dönüş yaptım.
Emekli oldum Münih'te.
Burada oldum.
Ha burada yani malulen emekli mi?
Ben, ben Alman, Almanya, Almanya'dan emekliliğim yok benim.
Ha, emekliliğin yok. Almanya'dan ne zaman döndün?
doksan altıda.
Yaşınız kaçtı o zaman?
elli.
elli yaş. E, sen bayağı da erken dönmüşsün.
Erken döndüm tabii canım. elli yaşımda döndüm.
Hı hı.
Buraya paramı yatırdım.
Evet.
Buradan emekli oldum.
Evet.
Geldim. Evimiz kötüydü. Üstünü aldım.
Evet.
Temelinin üstüne yeniden ev yaptım.
Evet.
Bahçeyle uğraştım. Derken bu yaşa geldik.
Bu yaşa geldik diyorsun.
Evet.
E,
Şükürler olsun Rabbime.
Allah e, uzun ömürler versin.
Amin.
Hayırlı uzun ömürler versin.
Cümlesine, cümlesine, cümlesine.
Pekala Sadi dayıcığım. Kaç kardeşiniz vardı?
Üç kardeşlik, birisi vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
White var, şimdiki White kardeşim.
Evet. Evet.
Bir ben varım. Yeğenlerimiz var. Ölen kardeşimizden Cihangir, Kayahan, bunlar var.
Evet. E çocuk?
Çocuk üç tane benim. Bir kız, iki oğlum var.
Ben biliyorum da ben milletin bilmesi için tabii.
Anladım.
Evet.
Onun için diyorum ben de zaten.
Evet tabii canım öyle. Evet.
He, he, onlardan var.
Evet, evet. E, peki,
Oğlum da izine geldi.
e, Cengiz.
Cengiz.
Gözünüz aydın olsun.
Allah razı olsun. Ve bizim şenler düzüle velhasıl.
Sadece, Sadi dayıcığım, askerlikte e, bir güzel bir anın var mıdır?
Askerlikte güzel anım. Vallahi ben
Ya, sopa yeme de dahil. Çünkü geçenlerde sopa yediklerini çabağına attırdım vallahi.
ya zopa yemeyen asker var mı?
Çavuştum diye.
Kardeşim, çavuşudum doğru. Dip, diplomam da var.
Vallahi la. Say mı lan?
Vallahi.
Fatih Çavuş'a demiş ki şey.
Yok evde diplomam var.
Emin de şimdi ben acaba şey yapıyor mu? Fatih Çavuş'a demiş ki Fahri Çavuş muydu, onbaşı mıydı demiş. Ben yakalamış bunu. Demiş dişleri kırarım şimdi sen topa.
Yok. E, deponer çavuşuydum.
Evet zaten.
Ben alacağım haber.
Ve diplomam da var.
Tamam.
Allah ya
Tamam sadece biz sizinle röportaj yapıyoruz lütfen.
Çavuş diplomam var. He.
Ee, <laughs> gülmek gülmek sana çok yakışıyor.
Bunlar.
Sadece hepimize yakışıyor da özellikle seninle röportaj yapmış olduğum için.
Teşekkür ederim. Ya burada gülmeye, gülüp de yakışmayan kimse yok hiç.
Abi ben ne
Evet.
Allah razı olsun. Hepsine de yakışıyor.
Allah Allah gülmekten alıkoymaz.
Amin, amin.
Tamam. Evet sadece e, askerlikten devam ediyorduk bir.
Asker, askerde deponer çavuşuydum.
Evet.
Kademede.
Evet.
Tamir işlerinden uğraştım.
Ha, yanlış dememiş mi ya?
Evet.
Yanlış dememişim ya.
Fatih Çavuş'a.
Birinde Başkasının sopasını yedim.
Olur, olur, olur. Olur.
Şimdi şey gazinoyu temizletmek lazım. O gün yemek verme de bende.
Evet. Evet.
Bir dedim ki ya yemeğe sen bak da ben de burayı temizlettireyim dedim. Anam diyor yemeğe baktık ne yemeğe bakmış ne bir şey. Oradan geldi zibidinin biri.
Evet.
İki pırpıllı. Niye buralar temizlenmiyor? Anca temizleniyor da anam. Sen attı yavrum.
Ha çavuşum diyorum mesela. Ya nasıl diyorsun?
Ha, zibidi gelip de bana er, er vurmadı ki Sina. Subay.
İki pırpıl.
Subay vurdu.
Hmm.
Asubay.
Subay. Ondan sonra
Asubay, asubay. Evet.
kötü olduk tabii ki. Ama o ara bir de onun üstü geldi.
Evet.
O anet düşmüyor demek ki. Bir de bayram günüydü kardeşliğim. Çocuk gibi ağlıyordu. İçeri geldim, gelmiyorum dedim. Gel diyorum dedim. Gelmiyorum diyorum ben dedim. Artık çığırından çıktı. Gelmiyorum dedim. O yeni gelen dedi ki, gel evladım gel dedi, gel. Ne oldu dedim. Bunu hakkımı dedim. Ben dedim bugün bayram günündeydim. Ben burayı temizletiyorum. Ötekine de böyle böyle dedim. Temiz, bak oraya yemekhaneye dedim. Bakmamış benim suçum. Öylece askerliğe koydum.
Çok güzel. Güzel. Bu anın güzel bir anıydı e, Sadi dayıcığım. E, şimdi e, Sadi dayıcığım, e,
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey yapıyorsun. Yani seni köyümüzü temsilen çok güzel bir şey. Çok büyük bir hizmet bu.
ben e, iki başkanı burada yakalamış iken ta o, e, tam da o soruyu soracaktım. İstanbul'daki e, derneğin iki başkanı da burada. Ben görüş ve düşüncelerini alacağım iki başkandan da ilk önce Veysel dayımdan başkanım, başkanım, evet. Sayın Veysel Babacan, kendisi dayım olur. Dayıcım, e, derneğin ilk önceki birinci başkanı sensin, senidin. İkinci baş, kurucu, kurucu başkanı.
Kurucu başkan.
Dayıcım, benim bu yapmış olduğum röportajları nasıl buluyorsunuz?
Yani çok güzel. Bu bir hizmettir yani yine de yarış yani. Basında olsun, basın bir sözcülük yapıyorsun, gazetecilik yapıyorsun. Yani en azından aydınlatma yapıyorsun her tarafı. Yani mesela şimdi Sadi, Sadi Dayı geçmişini anlattırdım. Ne güzel bir anı oldu. Yani gerçekten güzel yani.
Değil mi?
Teşekkür ederiz yani.
Daha yarısını da bir dahakine bıraktın yarısını.
Rica ederim dayıcım, rica ederim. Rica ederim.
Yani büyük bir hizmet bu da yani.
Peki, teşekkür ederim dayıcım. İstanbul'daki Bağcılar'da bulunan Ballıca Köyü e, Güzelleştirme Derneği'nin şimdiki başkanı
Peki, peki.
Göbek adı Erol Ünal, asıl ismi Erdoğan Ünal Bey'le görüşeceğim. Şimdi Erdoğan e, tertibim, başkanım, biraz önce so- sormuş olduğum sorunun aynısını sana da soruyorum.
Öncelikle ben sana bu yayınları yaptığın için teşekkür ediyorum. E, gelecek nesiller için çok güzel bir güzel bir hareket. Çok güzel bir şey.
Hatırlatma, hatırlatma.
Evet, hatırlatma.
Evet.
İyi oldu.
E, derneğimizin kurucu başkanı Veysel Babacan abimiz. Allah razı olsun, derneğimizi kurdu. İstanbul gibi büyük bir metropolde bizim de bir yerimiz olsun. E, gelecek gelecek için, çocuklarımızın geleceği için çok güzel bir hizmet. Kendisine teşekkür ediyorum. Sizlerin aracılığıyla buradan Almanya'daki, yurt dışındaki bütün e, Ballıca Köyü halkına selamlarımı söylüyorum.
Ben de size bundan sonraki dernek hayatınızda, özel yaşantınızda üstün başarılar dilerim başkanım. Veysel dayım başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Yani bu, Allah e, sonumuzu hayır eylesin diyelim. Allah yapmak istediğiniz şeylerde e,
Amin.
Başarılar.
başarılar, e, başarılar eylesin.
Teşekkür ediyorum.
Peki.
Teşekkür ediyorum Mustafa Bey.
Cengiz sen üşümedin herhalde.
Peki.
Aleykümselam.
Ben kestim ya şeyini.
He?
Ben kestim ya soğuğunu.
He,
Ben dört dörtgene mi böyle bu yanına aldı?
Bir insan ömrünü
Şu hayatta yapmak iste, isteyip de yapamadığınız şey var mıdır?
Şükürler olsun Rabbime. İstediğim her şeyi Allah nasip etti bana. Fazlasını istemedim çünkü.
Evet.
Aşırıya gitmedim. Ama Ya Rabbi ondan ben muhanete muhtaç etme diyerekten yalvardım. O da etmedi.
Ne güzel.
Ha, etmedi.
Ne güzel.
Ya şunu yapaydım da deyin içimde hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Hiçbir şey kalmadı.
Çok güzel. Çok güzel.
Bir çocuk evleneceğim demedim.
Ee, Tertip, o soruyu da sen sorar mısın lütfen başkanım?
Tabii ki şimdi Musa Beoğlu'ndan evlenmiş.
Evet.
Eniştemiz de sayılıyor Sadi dayı.
Evet.
Ya ben orayı ben diyeyim.
Evet.
Zaten bunlardan korkup evleniyor.
Ben sorayım hangi yılında?
Evet. Bir, bir saniye. Buyur başkanım.
He, Sadi dayıma soruyorum ben yani senin yerine.
Evet tabii.
Sadi dayı kaç yılında nişanlandın, evlendin?
altmış üçte evlendim.
bin dokuz yüz altmış üçte.
altmış üçte. on birinci ayın on beşiydi.
Ay maşallah. Gördün mü?
Evet.
He, bak biliyor maşallah.
Bak neler çıkıyor, neler Sadi dayıcığım sende de vallahi.
Peki Nevin Hanım'dan memnun musun? Ya da kayınçolarından, kaynatandan memnun musun değil mi?
He, he.
Kardeşim ben herkesten memnunum.
Öyle mi?
Herkes benden memnunsa hele sizleri görünce temelli seviyorum ben.
Şimdi kız isteme, başlık parası falan oldu mu? Sizi zorladılar mı?
Oldu. Oldu. Zorlama olmadan. Ben babam gibi, dedem gibi çok yardım ettiler.
Öyle mi?
He, dedem gibi çok yardım ettiler.
Buradan buradan
Hakkı var yani.
Buradan.
götürüldü. Buradan gider arabaya mı?
Siz şimdi bir de Hüseyin dayıyla bacanak da oluyorsunuz değil mi?
Burada bir şey açtılar. Ha, öyle oluyor ya.
E Musa Bey'den.
Öyle oluyor ha. Ha.
İyi de e,
Evet.
Büyük aldı alttan evlenmiş.
Kemal'a hiç bakmıyorsun.
Şimdi
E?
Kemal, Kemal.
düğünde buraya, burada süngü var bilirsin ya.
Bilmiyorum ben buraya bir şişe mişe astınız dedi.
Süngü işte. Süngüye şişe as, as, asmışlar orada.
Onu ben de biliyorum da.
Çokurdak falan atıyorlar, vuramıyorlar.
Evet.
Kimi de onu vuran?
Şey, Atıcı Hüsnü. Onlarda bir yivli tek kırma vardı.
Yok taban, tabancayla mı attılar?
Yok yok, tabancayla yok, tüfeğini. Patron tüfeğini.
Buralardan attılar farkında değilim.
He, Sümü buradaydı.
He.
on beş on altı yaşında mıydım?
O
Başdere'de bir e, beraber bir odun, e, ben de oradaydım. Sen de odun eyledin.
Bilmiyorum ki şey, ya hiç hatırlamıyorum hangi Süleyman.
Ben hatırlıyorum.
Başdere nere Süleyman dayı?
Başka şey ya.
Başdere e, ya şeyden e, suyun gözünden öbür tarafa geçiyor, Yunus tarafına.
Gürcüler tarafında.
O derya yukarı gidiyor şimdi hanım senin.
Birinci şey gittin, e,
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Zafer gözün aydın.
Başdere'ye gidiyor. Oradan yukarı gittin, Kabukluk derler.
Sağ ol.
Daha yukarı.
Kabuk.
Oradan e,
Ya kabukluk şey diyor musun? Küçük Senir'e doğru çıkarken.
Yok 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 yok.
yok Küçük Senir e, bakacağın altını diyorsun sen Küçük Senir.
Yok yok.
Şimdi ben şeyle bir şey anladığım, yalnız günah olur mu bilmiyorum. Gücün askerden geldiğim seneydi. Orada Mahmut dayımla yatıyor efendi. Bir yağmur, bir sepken, bir kar. Ondan sonra Küçük Senir'e indik ve ateşi yaktık. Tabii gücüler de bir tomruk kesmiş emmanı, hindi su aldılar ya şeyden. Getirmişler, depiye yığmışlar.
Hı.
Yani bu yana atarsa gücüleri, bu yana atarsa bizim köye geliyor. O deriye atarsan bizim köye geliyor.
İyi, he. <laughs>
Küsküyü de koymuşlar yanına. İyi. Mahmut dayıma dedim, darılmazsan ben bu tomrukları şu yana atayım dedi. Gözün alırsa at bana ne dedi. <laughs>
Şimdi araya girebilir miyim dayı? Mahmut dayı kim?
Tabii Mahmut dayı bu şeyin, e, koca benim Mahmut'un Neyse.
Hoca benim abi. Hoca benim abi. Ha.
Tabii ben hemen öyle kar yağıyor ki şimdi küsküyü takıyorum, koy yeriyorum o yanına. Döndürdüm zaten ya bu yanına atacaksın ya o yanına. İkisinin biri yani. Üstünden aşağı alayını attım. Aşağı var yirmi yirmi beş tane tomruk attım ondan sonra. Kimindi bilmiyorum yani. Bu günah olmuştu tabii haliyle de.
Getirdin mi?
He?
Getirdin mi?
Ben niye getireyim? Sen getirdin vaziyeti eyle diye.
He.
Odundan gittin. Oradan zaten gelme şansı bir cebe yok.
Tomruk çıkmıyor yani.
Orada bir emek var, oraya getirenin emeği var yalnız.
Tomruğun çıkma şansı yok yani.
He.
O zaman buradan giden onu yardım artık getirdi
Hazır oldu.
Şimdi, tamam şimdi anlatma.
yani.
Başka zamana kalsın.
He, başka zamana kalsın hadi.
Ne kadar yerim var.
Devamı haftaya.
Beş ton dedim. Attım. Ne kadar yer ektim? On dönüm.
Evet.
Ne aldın? Kaçtan verdin? seksen kuruştan. Ondan sonra hesap ettiler dört bin lira. Ne kadar masraf ettin dediler. Bir buçuk. Bin beş yüz lira. İki bin beş yüz lira para kaldı. Biri dedi ki oradan az dedi ya. Hemen o patladı. Ne az lan dedi. Doymuyor musunuz mu dedi. iki bin beş yüz lira karı kalmış. Daha ne istiyorsunuz dedi.
İşte o kadar. <laughs>
Ben şunu soracaktım sana.
Evet.
Açtı işini ya.
Evet.
Açtı, açtı konuşak belki.
Tabii, ha, buyurun efendim, buyurun.
Ondan sonra fındık bir ton dedi.
Benim destekçilerim sağ olsunlar. <laughs> Ondan sonra biri dedi ki ya evin önünde üç kök fındığın var senin dedi. Bu da dedi ki evin arkası fındık dolu, görmüyor musunuz bu dedi. Görmediniz mi dedi. <laughs> Kestane daha fidan beş yüz kilo geldi dedi.
Daha fidan dedin değil mi?
Ee, daha fidan
Var mı ama kestane?
Daha birden beş yüz kilo.
var, iki ağaç, iki ağacım var.
Daha birden.
E, veriyorlar hem de. Yani kestane olmasa da desem yalan derler ama var. Ondan sonra daha fidan beş yüz kiloydu. Ana diyor. <laughs>
Tamam sadece.
Destekçilerim çok güzel.
Peki, ne güzel.
Allah razı olsun onlardan.
Peki.
Hani şu,
Bir daha kim öyle destekçi olur sana? Yalancı şahit.
Süleyman.
hani şu çakmağını verelim sen bana.
Şahit.
Ee, Süleyman dayıcığım, devamı haftaya dediniz.
Evet.
O Sadi dayımın anlatacağı şey.
Evet.
Haftaya inşallah.
İnşallah, inşallah Sadi dayım, sen, sen var ya sen. <laughs> Neydi o yukarı mahallenin suyunun adı?
Gümüşoluk.
Gümüşoluk. Gümüşoluk'tan bir de ben su içeyim.
Hiç, hiç.
O Gümüşoluk'u bulamam şimdi.
Bak.
Vallahi bulamam. Hiç
Orayı,
E tamam Sadi.
burada
orayı aşağı geçtim, onun adı değişiyor ha.
Bak.
Ee, bir de
Tabii canım.
Anam.
bir de başka adı var. Ama söylenmez.
Ya onu demem.
Tamam, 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 tamam.
Söylenmez.
Ya ben ben de yukarı mahalle eniştesinin eniştesi olduğum için hani biliyor musun yani öyle yani.
Aşağı geçiyor ya.
Çok biliyorsan
<laughs>
Ama Ballıca köyü güzel bir köy.
Tabii, tabii değil mi? Gerçekten köyümüz muhteşem bir köy.
Şey bizim e, bundan önceki imam, Pekkan'ın imamı e, izindeydik.
Evet.
E, bizi ziyarete gelmişti. E, buraya e, Süleyman deyince şey Ahmet Ağa'nın Süleyman'ın evini göstermişler. Yok demiş, e, bu değil demiş. Neyse e, buldular beni. Ya Süleyman abi dedi, bu sizin köy dedi, köy değil ya. <laughs>
Nereli?
Yarış yapmışlar diyor.
Amasyalı mı?
Yarış, yarış.
Şeyliydi, e,
Şimdi Süleyman abi bizim
Şehlü, Şehlü.
Şey etmiyor ha.
oralarda böyle yer ne arasın Süleyman ya.
Yani ama hayır yani o da çocukluktan köyünden çıkmış, e, e, okumuş, yapmış, e, köyüne
Evet.
şimdi bizim bizim derneğimizde Veysel abinin bir çekimler yapmış köyümüzün üzerinde.
pek gitmemiş.
Orada bazen takıyorum ben şey televizyona bakıyorlar. Millet hayretle bakıyor yani. Böyle bu böyle bir köy olamaz. Nasıl bıraktınız geldiniz diyorlar bize.
Evet, doğru doğru. Ben de izliyorum bazen o, o şeyi YouTube'da.
Ya şimdi bizim köy yani şehri anlat. Yani bir kasaba gibi yani.
Evet.
Öyle bir şekilde yani şimdi emekliler yeri diyoruz ya.
Neydi o medya medya diye ne?
Medya T V.
Ha, medya T V.
O da yayınlamışım da evet.
Salih Turgut çekmişti. O da bizim o tarafında yine.
Öyle mi?
Hı hı. Turan Canik sayılır onu.
Haftaya.
Abiyle yapalım sadece.
Musa Bey'e, Musa dayıma da sorsana birkaç kelime ya.
Yok, biz onları
Yaptın mı?
Sigarayı göstermiyorum ha.
Musa dayım.
Sigara, sigara sağlığa zararlıdır di- diyebilir miyiz e, e, sadece? Bunu gençlerimiz senden duysun.
Ya ağzım var mı ya?
Hayır, olmaz sadece. Bunu söylemen lazım.
Niye içiyorsun ya dedi. Ya şeye az az dur ya.
Ya ben içiyorum ama bak ben içiyorum ama diyeceksiniz.
Az dur ya, az dur.
Saadet Efendi buyurun.
Hep acelecisin kardeşim.
E, tabii buyurun.
Bizim Ömer kayınçım biliyor.
He. Böyle sana anlat.
He, he.
He, bizim Osman'a gitmiş doktora.
Evet.
Ömer abi sen sigara içmeyeceksin demiş.
Evet.
Doktorum sen içiyorsun ya demiş. Ben içiyorum ama Ömer abi ben bilinçli içiyorum demiş. Bu bey tamam bilinci nerede ya? Bunun gözünü sevdiğim etme ya. Bundan zararlı, zehir bile bundan zararlı diyor ya. Gözünü seveyim etme ya.
Ya adam
Zehirden, zehirden de zararlı, vallahi zararlı ya.
Çok çok doğru bu konuya değindiniz sadece. Evet, evet, evet.
Gözünü seveyim etme ya.
Lütfen sigara içmeyelim diyelim Mustafa.
Zehir adamı birden götürüyor, bu götürmüyor da süründürüyor adamı.
geç, geçen geçen Hacı Ömer'le konuştuk.
He.
Eğer bir düşmanın varsa diye adama yedireceğin, içireceğin, şişireceğin. <laughs> Yani kalkamıyor yerimizden diye yani.
Emekli olmaya çalışıyormuş herhalde.
Ya emekli değil miymiş abi?
Ben de hayret ettim. O kadar
Ya,
Ben de ben de şimdi yani.
seneler
ya. Mustafa epey çaldık hani.
Evet, evet. Ee, çok teşekkür ederim bu röportajdan dolayı. Mehmet de gelmiş, Mehmet de.
Hoş geldin Mehmet. Hoş geldin, hoş geldin.
Evet.
Mehmet hoş geldin.
Hoş geldin Mehmet yani. Hoş geldin, hoş geldin.
Ha.
Birkaç da Mehmet de bir, birkaç söz de Mehmet'ten alayım.
Sor birkaç şey.
Evet Mehmet sen de hoş geldin yeğenim.
Hoş bulduk Mustafa abicim.
İstanbul'dan geldin bayram için.
İstanbul'dan geldik geçen pazar, evet.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Allah razı olsun.
Öyle mi?
Ee,
Aleykümselam.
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 Selam.
Buyurun.
Alişan hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Köyümüz nasıl Mehmet'im?
Köyümüz on numara.
Evet.
Can atıyoruz.
Evet.
Gittiğimizden bu yana geri gün sayıyoruz ki ne zaman gidelim diye tekrar bir daha.
Ne zaman gideceğiz diye.
Evet.
Evet, evet. İnşallah bir gün o da olur diyelim.
Gelişimiz bitmiyor ama yollar çabuk dönelim diye maalesef giderken çabuk bitiyor.
Evet. Evet, evet, evet. Maalesef Mehmet'im.
Allah hayırlısını versin.
Kıymetini bilene.
Allah, Allah.
Şu şeyler de bir düzene koy.
Sadece bu röportajdan dolayı ben sana çok çok
Şeldikten sonra değil ki ne getirdiniz şunu. Alın paranızı siktir olun.
Ben size teşekkür ederim.
teşekkür ederim. Bu röportaj senin için, burada bulunanlar için çok güzel bir hatıra kalacaktır.
Ondan sonra artık ertesi gün zor verdiler gelini yani.
Allah razı olsun.
Yani.
Buna inanın.
Allah razı olsun.
Ben bunları YouTube'da, Facebook'ta yayınlayacağım. İzlersiniz herhalde. Almanya'ya gidince düzenleyip, kesip biçeceğim, yayınlayacağım.
İnşallah.
Haberiniz olur inşallah. Peki, e, size çok çok teşekkür ederim. Başta dayım, Süleyman dayım, Sadi dayım, Musa dayım, <clears throat> Hüseyin de, <clears throat> Erol Başkanım, Hasan abim.
Yürüyen de bir harcanıp gidiyor.
Ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor.